Bu enfeksiyon ilk kez Amerika ve Kanada'da bin dokuz yüz seksen yedide ortaya çıkmıştır. Avrupa'da ise bin dokuz yüz doksanların başında sırasıyla Almanya, Hollanda, İngiltere ve İspanya'da hızlı bir yayılım göstermiştir. Günümüzde P R P S birçok ülkede evcil ve yabani domuzlarda ekonomik önemi olan bir enfeksiyondur. Arterivirüs genusunda bulunmaktadır. Bu grupta bulunan farelerin lactate dehydrogenase elevating virüsü ile filogenetik olarak çok yakın ilişkilidir. Bu nedenle rodentlerden tür atlayarak domuzlara geçtiği düşünülmektedir. Virüsün Avrupa'da Leicester virüs ve Kuzey Amerika'da V R yirmi üç otuz iki virüs suşları olmak üzere iki genotipi vardır. Hastalık iştahsızlık, ateş, kulak, burun ve vulvada rengin değişip mavileşmesi, doğum sonrası süt olmaması ve gebeliğin geç döneminde abortlarla karakterizedir. Prematüre yavru, ölü doğum, mumifiye fetüs görülebilir. Canlı doğan yavrular zayıf olur ve genellikle solunum bozuklukları nedeniyle bir hafta içinde ölürler. Solunum bozuklukları yaşlı domuzlarda da görülebilir. Nötralize antikorlar üç ila dört hafta içerisinde oluşur. İnfekte olan domuzlarda antikorlar oluştuktan sonra bile haftalarca viremi devam eder. Yavrulara enfeksiyonun plasenta yoluyla bulaşması sonucunda göbek kordonunda genellikle segment hemorajiler şeklinde lezyonlar oluşur. Dişi domuzlarda endometritis ve miyometritis oluşur. Aborte olmuş fetusta virüs çok hızlı elimine olduğu için virüs izolasyonu için ölmek üzere olan canlı yavrulardan örnekleme yapılmasında yarar vardır. Zor üreyen bir virüstür ve sadece bazı hücre kültürlerinde üretilebilir. Bu amaçla özellikle domuz akciğer makrofaj hücre kültürleri kullanılır. Nötralizasyon testi tanıda kullanılabilir. Ayrıca R T ve P C R ile viral genom dokularda ve kanda saptanabilir. Virüs domuz sürülerinde yüzde doksan beş oranında çok hızlı yayılır. Sürüde iki ila üç ay sonra seropozitiflik saptanır. Domuz üretimi yapılan ülkelerin çoğunda hastalık endemiktir. Düşük çevre ısılarında virüs uzun süre canlı kaldığı için kış aylarında yayılım daha fazladır. Temasla bulaşma, solunumla ve semenle çiftleşme ile bulaşma bildirilmiştir. Virüs persis'te enfekte sağlıklı gözüken domuzlarda orofarinks bölgesinden infeksiyondan beş ay sonra izole edilmiştir. Kontrolde yeni enfekte hayvanların sürüye girişi engellenmelidir. Rutin serolojik taramaları ile pozitiflerin sürüden çıkartılması ve semenlerin düzenli kontrolü gerekir.